Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığım bir oyuncak hakkında konuşacağım. Arkadaşlar, Popit diye bir oyuncak aldım. Şimdi arkadaşlar size o oyuncağı göstereceğim ve yeni aldım. Daha dün aldım. Şimdi arkadaşlar oyuncağımız bu şekilde. Burada 6 tane üst üste bölümü var. 6 sıra ve yana doğru da 6 şeyi var. Yani 36 tane yuvarlığı var arkadaşlar. Bence gayet de eğlenceli bir oyuncak. Şimdi arkadaşlar oynayalım. Ben sizi de çok rahatlatıyor açıkçası. Arkadaşlar bir de bu oyuncağın şu daire bölümlerine var ya, şu altı şey olan bölümlerine. İşte oraya bir şey koyup onu bulmaya çalışabilirsiniz ve ben TikTok'ta öyle yapacağım. Yani siz TikTok'ta sayı söyleyeceksiniz, ben de onun videosunu çekeceğim. Hatta arkadaşlar bu videoyu TikTok'ta yollamayı düşünüyorum. Şu an ben bu videoyu YouTube'a yollayacağım ve TikTok'a da yollayacağım. Hemen TikTok'a bu videoyu değil de TikTok'tan videoyu direkt çekerim. Bu arada arkadaşlar ses çıkaran yeri tamamen oldu. Şimdi ses çıkarmayan yerindeyiz. Ama yani çok da eğlenceli, yani rahatlatıcı ses çıkarırken. Nedense arkadaşlar iki tarafından da aynı ses çıkıyor. Yani genelde sadece bir bölümü ses çıkarır. Ama yani bu da 10 lira. 10 lira bence yeter ona. Ben de param olduğunca, yani 10 liram olunca hep bundan almayı düşünüyorum ve size de videolarını atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Ses çıkan tarafı da ses çıkarmayan tarafı da oldu. Arkadaşlar bilye gibi bir şey olsaydı evde şimdi onu da kullanabilirdim. Hatta ben bir video falan bulup geliyorum. Tamam arkadaşlar, buldum ve biraz da uzun sürdü açıkçası. Böyle bir taş gibi bir şey buldum. Kameram açıkçası fazla şey arkadaşlar. Güneşli. Arkadaşlar ben perdeleri çekip geleceğim. Tamam arkadaşlar, geldim. Şimdi daha rahat gözüküyor. İşte aldığım şey böyle. Bir taş gibi bir şey. Eğer sığarsa bunu kullanacağız. Şimdi arkadaşlar ters çeviriyoruz ve o koyacağımız şeyi şey yapıyoruz. Koyuyoruz işte. Ya da ben buraya değil de buraya koyacağım. Şimdi bunu arkadaşlar böyle tutuyorum. Açıkçası biraz zorlanıyorum. Tamam. Şimdi şey yaptım arkadaşlar. Koydum. Şimdi aklımızdan bir sayı tutalım arkadaşlar. Mesela ben sayı olarak Ben sayı olarak arkadaşlar 26'yı tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar 21'deymiş. Şey oldu da 21'deymiş arkadaşlar. Yani neredeyse oluyormuş. Şunu şey yapayım. Şimdi arkadaşlar başka bir sayı tutacağım. İlk olarak şunları bir tamamen halledelim. Yani son kez o sayıyı da tuttuktan sonra videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi zaten otomatikman ters çevrilmiş oldu. Taşımız yine böyle. Bu sefer taşı arkadaşlar buraya koyuyorum. Burası düşünüyorum. Ters çevirdim. Bir de şöyle bastıralım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben sayı olarak 30 diyorum. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30. Arkadaşlar tuttu. Evet arkadaşlar 30 çıktı. Ben de 30 demiştim. O yüzden arkadaşlar ilk defa tutturdum ve ilk defa da oynuyorum. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer oyuncağımı beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.